Bugün sizlerle birlikte hırsız polis olacağız. Şimdi kuzenim hırsız olacak. Ay işte kuzenim polis olacak. Ben hırsız olacağım. Hemen gidelim. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. İsmini söylesene. Arkadaşlar kuzenimin ismi Özgür. Özgür Tübe. İlk önce benim arabam hızlı olacağı için bu arada altın arabayı almaya gidiyorum.
Ama her gün senin altın araban var.
<laughs>
Şimdi alacaksın.
Bak sen beni yakalarsın, tamam mı? Ulan, sen beni yakalarsın. Ben gideceğim.
Ben gideceğim ilk.
Top.
Teşekkürler.
Hayır. Geç, ben bindim.
Ben de arkandayım senin.
Ya ama Özgür hadi şu.
Tamam şu arabaya kadar götür beni bari.
Tamam. Dur seni götüreyim. Vardık. Taksiciliği. Kargo taksi kargo 3.
Tamam hadi. Bekle bekle. Ben şimdi polis merkezi nerede olsun?
Bak şura olsun. Hani buradaki yer var ya, bura.
Evet.
Bura olsun.
Tamam.
Ben de şeye gidiyorum bak. Hani göl var ya, göl.
Evet.
Oraya gideceğim. Tamam mı? Oradaki insanları zorbalayacağım. Sonra sen geleceksin, ben de kaçacağım.
Tamam. Ben şunun üstündeyim. Bekle bekle.
Aa, gidiyorum bile. Gittim.
Gel, gittin mi?
Ay yok, daha gitmedim. Daha gitmedim de. Yanlışlıkla arabadan indim. Arabamda çok seviyorum ki.
Şu an gözetleyeyim ya.
Arabamda çok. Ne oluyor? <laughs> Çocuğumuzu.
Ne oluyor lan orada şu gölde? Hemen gidelim bir bakayım.
Ağlama, ağlama. Hihi. Oğlum polisi aradım geliyor. Ya polisten mi korkacağım? Aa, polis geldi.
Gel lan buraya.
Olamaz. Kaçmam lazım. Hu hu. Oğlum polisten korkmuyorum. Şaka gibi. Ah. Olamaz. Çarptım. Hayır. Hayır. Polis bey.
Efendim?
Niye Bindiniz?
Dur şimdi sen. Ehliyet ruhsat.
Ehliyet ruhsat. Durun, durun, çekilin. Aa, ben daha çocuğum. <laughs> Arabamda ya seviyorum çift kalem açıyor. Gel gel. Burada drift atayım.
Seni yakalayacağım, bekle.
Aa, ne oluyor? Acaba bu polis ne yapıyor? <laughs> Ay, hayır. Tamam, tamam, veriyorum.
Çek kenara, çek kenara.
Hadi. Çekil mi kenara?
Çek kenara. Çek, çek, çek. Çek kenara. Bekle Yusuf, bekle, bekle Yusuf, bekle.
Hırsız.
Arabanla böyle seni arabanın önünü keseceğim. Önünü keseceğim Yusuf.
Tamam. Memur bey yapmayın ya. Yapmayın memur bey. Tamam tamam veriyorum. Aslında çocuğum değilim ama.
Bin arabaya.
Bip bip ba. Memur bey yapmayın. Sakın sakın sakın.
Bin arabaya. Bin diyorum sana.
Ama bu hırsızların arabası.
Bin diyorum sana.
Ben diğer arabaya binerim.
Sen benim arabamı... Tamam. Gel. Hapishaneye gideceksin.
Lan lan.
Bin arabamıza. Bin. Bin gel.
Ulan ne oluyor ya?
Bin.
Of.
Bin.
Memur bey ne yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey işlemedim. Memur bey bunlar kim? Aa,
Bunlar hırsızlar.
neden böyle bir şeye döndüler? Hayır memur bey yapmayın. Yapmayın. Hayır. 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 <laughs>
İn. İn.
Of memur bey.
Gel. Gel buraya.
Geldim.
Sen burada bir yıl burada yaşayacaksın.
Hayır. Ne?
Bu senin hırsız arkadaşların olacak.
Ya onu öldürmeyin onları, hırsızları mı? Onu arkadaşlarım öldürmeyin.
Tamam, bir tane var.
Git buradan.
Görüşürüz. Kaç.
Merhaba. Niye bana alıyorsun?
Kaça?
Gel kovalamacı oynayalım. <laughs> Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Bak sen polis ol, ben hırsız olayım, tamam mı? Bye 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 bye. Yakalamıyor ki, yakalayamıyor ki. Yakalayamıyor ki. Bot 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 hırsız. Bot. Aa. <clears throat> Ama canım bir. Hop, biraz parkur yapayım. Hırsızdan kaç. Dur ya. Duvarı açtı vardı. Hayır. Aa, burada bir delik var.
Ver gideyim. Ay, kapı da var aslında. Cam da var. Gizlenmem lazım benim burada. Bakmıyor da.
Ne oluyorsun sen burada?
Kaç! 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 Arabamda açıyor. Seviyorum çift kalem açıyor. Ha! Memur Bey, niye emojisi yapmaya çalışıyorsunuz?
Diğer şeylere haber vereceğim. Diğer polisler altına plakasını aldım.
Hu.
1500 plakayı birisini alıyoruz. Hemen ben yoldayım.
Hayır. Hayır, benim plakam 1600.
1500.
Of ya, yalan da atamadık artık. Artık zaten polisler neden hırsızlara inansın ki ya? Arabamda açıyor, seviyorum çift.
Hemen.
Hop. Hırsızlar, siz de o delikten kaçabilirsiniz. Size söylemesi. Olamaz, burada çok polis var. Kaç. Kaç. Obala. Aa, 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 aa. Dur, dur, kaza olmadı lan.
Orada polis.
Kaza yapamadım. Enes Batur kaza <laughs> yapamadım lan. Dur, Enes Batur kaza yapacağım memur bey.
Selamünaleyküm.
Aa. Dur Enes Batur. Aa, aa. Ver canı alayım da.
Peki ben alacağım.
Aa, aa, aa. Memur bey, götürmeyin beni.
Götürüyorsun kaç.
Aa, hayır, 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 hayır.
Kaç. Beni takip et. Elini tutuyor. Tekrar kaçmışsın. Gel.
İnşallah bir gün hapis cezası vardır.
Bir gün hapis cezası senin için.
Of be, bir gün. Aa, ne oldu memur bey?
Gel. Gidiyor. Bu sefer her yere çiğ olacak. Sen kaçtın çünkü hapishaneden.
Hayır. Of ya, ben kendim derim.
Can dostu orada haberin olsun.
Ah. Aa, evet. Daha çok dostum var artık.
Ben size buradan gözetleyeceğim.
Memur bey. Bakın, bunlar sizin inadınız için. Bakın gelin gelin siz polis, gelin hırsız polisle dalga geçelim. Sen bizle dalga mı geçersin Bremen? Aa.
Hayır, yapmayın yapmayın. Memur Bey.
Yapmayacağım.
Ne oldu? Ne oldu? Aa, aa.
Doğru düzgün oyna, tamam mı?
Can dostlarımı mahvettiniz.
Tamam gel, bir tane daha can dostum var senin. Beni takip et şimdi. Seni özel güvenliği hapishaneye götüreceğim. Bak burada bir tane daha can dostum var.
Evet.
Bak. Gel.
Ha, bakayım.
Bak burada can dostum var.
Bakayım.
Bak.
Baktım. Baktım hocam.
Bak burada.
Baktım. Bay bay. Baktım.
Sen hapishanede niye kaçıyorsun sen?
İyi çekim. Lan bunun da benzini azalmış ya. Oh. Oh. Of ya, ben ne yapsam ne yapsam.
Gel bakayım buraya.
Aa, hop gel geri gel. Hoppala. Aa, durdu lan.
Bir seni özel.
Ay. Hocam buraya gelsek hapishane olarak burası da karakol.
Tamam, orası da karakol yapalım.
Hocam mı? Lan hocam demeye alışmışım artık okulda. Hocam demeye alışmışım.
Buradan kaçamazsın sen.
Aa, burada can dostları daha çok var. Merhaba, konuşabilir miyiz? Binlerce yıl önce atalarım arıların uşaklarıydı. Piramidi en büyük kraliçelerden bir için kurdular. Lan bu şimdi benim ne işime yarar? Memur Bey, onlar polis, niye polisleri? Allah'ım burada benim gibi çocuk var. Adam gel. Mobile geldikten sonra bölgeden çakmak istedi ama duvar bunu yapmamızı engelledi. Tamam. Tamam, engellediyse. Vay vay ay. Oh, of ya, burada görünmez duvar var ya. Geçemiyorum. Yes. Polis Bey yapmayın ya.
Geç. Geç hapishanene.
Hop, burada da görünmez duvar var. Of ya.
Sen buraya tercih etmeyecektin. Geç.
Olmaz. Tamam, hapishanem neresi? Bura memur bey.
Burası. Burası. Burada görünmez duvar var. Şimdi ben gidiyorum, buradan ayrılma.
Tamam. Acaba plan kursam ne bulurum? Ne bulacağım? Aha da buldum. Burası oldukça yüksek. Ve buradan çıkabilirim. Ama burada bir tane çöl tilkisi var.
Ha. Tamam. Tamam.
Ya bir şu kameraya bakayım ya kaçmış mı diye.
No problem. Lan niye kameralara bakıyorsun lan?
Şöyle bakıyorum. Şu an yok gibi. Ama yine de bakmaya da edelim. Aa çatıda. Kaçtı. Viu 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 viu.
Lan? Ne oluyor?
Viu viu.
Ne oluyor dostum?
Merhaba. Bin arabaya. Bin araba.
Merhaba.
Tam eski dostlarının yanına götüreceğim seni. Geç.
Memur Bey, bari arabadan inin. Benim ellerimi tutuklayın.
Tamam gel buraya. Hoppa.
<laughs> La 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 la. Neyim ya ben? Altın arabada çok güzelmiş ya. Çok güvenli bir yerim vardı benim. Oraya gitmem lazım benim. O çok güvenli.
Şimdi hapishaneden kaçma demiştim sen bana. Ben sana. Şimdi her yerini.
O en güvenli yerime gideceğim. Ve çok güvenli yerime gittim. Ha ha ha. Ama altın araba. Altın araba. Hayır olamaz, düştüm.
Hayır, konumunu tespit ettim. Polis konumunu tespit ettim hırsızın.
Vay. Neyse ben de diğer arkadaşlarımı kurtarmaya gideyim. Lan burada bir sürü polis var. Aa! Aa, git git. Aa, ah.
Bin arabaya. Bin arabaya diyorum sana. Bin arabaya. Bin arabaya.
Hocam bindim. Ay memur bey.
Lan ne oldu?
Hocam. Hocam. Hadi gelin yarışalım. Oraya kadar.
Bak yeneyim seni.
Hadi yeni.
Tamam gel lan.
Kazandı. Gelme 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 gelme. Bak harbi.
Şimdi
Ah hocam. Ay, memur bey öldüm.
öldüm lan gerçekten.
Öldüm. Kaydı açmayı unuttum da buraya geldik. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar polisi imha etmeye gelen var mı? Evet. Evet. Evet.
Bunlar ne yapıyor bir bakayım ya.
Evet polis.
Bunlar ne yapıyor bir bakayım ya.
Oğlum itleme lan. O a. Aa polis geldi. Polis geldi. Dalın dalın dalın. Dalın.
Bak buna hiç kimse.
Aa, memur bey yapın. Oo, tek arkadaşım bu.
O zaman kaçmaya kalkmayacaksınız.
Oğlum. Oğlum bak sen niye bana vuruyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun?
Şöyle kameraya bakayım, şuraya geçeyim.
Oğlum niye? <laughs> Nereye gidiyorsun? Sen de sütünü iç git.
Şöyle kameraya bakayım ben ya.
Ve ah. Ay ah. Gidemiyorum. Ah. Görünmez duvar var. <laughs>
Bu kaçmış.
Hayır, görünmez duvar var.
Evet orada. Şu an kameradan izliyorum onu. Kamera.
Düşüneyim. En yüksek yer nere? Aha. Şu anahtarı almam lazım. Ah. Memur Bey ne yapıyorsunuz? La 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 la. Ya memur bey anahtarı aldım. Bari kurtarmayayım mı?
Geç şimdi hapise. Çünkü
La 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 la.
şimdi ben kameradan bakmaya devam edeceğim. Şöyle geldik buraya. Kamera. Buna geçtik. Tamam orada. Tamam.
Yes!
Geçti. Bütün polisler
Oho.
gemiyi kaçırıyor. Bizim özel gemimizi kaçırıyor.
Bu sizin özel geminiz miydi ya?
Yetişeyim ona, merak etmeyin.
Hayır. Memur Bey vurmayın.
Selamünaleyküm.
Memur ne oldu?
Ne oldu lan?
Aha lan. Lan ne oluyor? Oğlum.
Bak. Şimdi seni özel güvenlikli hapishaneye götürsem mi?
Lan ne oluyor oğlum?
Şimdi gemiler ayıyamazsın. Lan ne oluyor?
Memur.
Bu gemi çünkü bitli.
Oha oğlum baka girdi lan.
Neredesin? Gel şimdi bu gemi kilitliyor. Lan bug'ı yiyor.
Memur Bey kullanamıyorum.
Sen çünkü kullanamazsın. Çekil şimdi. Sen özel güvenlikte hapishaneye götüreceğim.
Memur Bey geriye doğru gitmeniz lazım.
En ama.
Geriye doğru gidin.
Bak sana demiyorum ben. Bak. Çekil.
Memur Bey ne Ne oluyor? Vay.
Bak şimdi seni özel güvenlikte hapishaneye götüreceğim. Orada timsahlar seni yiyecek. Sen bunu hak ettin. Kaçamazsın gemiden. Gemide çünkü en yüksek yerde beni görmez duvar var. Bak. Timsah dostlarım burada.
Hocam ay beni buraya bırakın. Suda bırakın beni. Suda bırakın.
Bekleyin. Park edeceğim, bekle.
Ben burası otopark mı? Bırak lan.
İnebilirsin. Ama seni buraya getirmeyecektim.
Süremiyorum.
Burası senin tatilin. Gel buraya şimdi. Gel buraya.
Ben vallahi gemiyle suyun içine gireceğim. Memur Bey.
Hayır, sen başka bir yere aitsin.
Yo.
Arada bir buraya gireceksin. Ama tamam mı?
Neyse şöyle kalsın.
Bak seni kızmak istemiyorum. Bir zaten yarım saat cezam var. Gel şimdi. Bu evin içine git.
Oho.
15 dakika burada kalacaksın. 15 dakika orada kalacaksın, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ben seni zaten buradayım.
Of.
Kaçamazsın sen.
Of, of. 15 dakika.
15 dakika doldu.
Lan ne ara? Lan. Ya.
Hadi gel dışarı çık. Havuzun içine girebilirsin.
Ha.
Serbestsin.
Oo, bu en iyi polislerden biri. Aa, gelme gelme.
Burada istediğini yapabilirsin.
Oho, neyim ya ben?
Ama hapisten kaçamazsın.
Gelin. Gelin. Vay. Ne yapıyorsunuz dostlarım?
Ben kameraya bakacağım tekrar ya.
Şu an burası en iyi. Ah! Timsahları hiç sevmem. Bau bau bau.
Şöyle kamerayla bir getireyim.
Açın böyle söyler. Bau bau bau.
Hemen şöyle bakayım.
Bau tiki bau bau.
Nerede bu?
Attım böyle söyler. Bau bau bau.
Evin içine mi gidiyor yoksa bu?
<coughs>
Evet, evin içinde.
Bau tiki bau bau.
Şöyle. Aa, çıktı ya.
Attım böyle söyler.
Şu anda gidiyor.
Bau bau bau.
Kaçamazsın. Hapishaneden kaçamaz. Zıplayabilirsin orada. Zıp zıp yayı var burada. Bu hapishane yani o güzel bir hapishane değil. Bu hapishaneden kaçabilirsin şu anda.
Aha, yakalayamaz ki.
Peki ben de sana diyeceğim ki sonra ben de hırsızdım.
Hı hı.
Gel bakayım ya.
Hı.
Kanka kanka kanka. Gel bir. Hani ben polis gibi davranıyorum ya. Ben de hırsızdım.
Gel. Atla. Atla lan.
Sana inanmıyorum. Beni hapse götüreceksin. Beni hapse götüreceksin.
Götür. Hayır götürmeyeceğim.
Sana inanmıyorum. İnanmıyorum.
Evet götüreceğim sana.
Lan.
Gel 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 gel. Gel. Atla atla.
Lan ben süreceğim arabayı.
Kanka polislerden kaçmamız gerekiyor hadi. Hadi hadi.
Lan oğlum yalan ya. Sensin o polis.
Şimdi hani ben polis gibi davranıyordum ya sana. İşte şimdi seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Nereye polis? Nereye?
Polisler güvenmeyecek misin? Gel şimdi. Sen buraya hatırladın değil mi? İyi şimdi burada.
Şu.
Bekle bekle burayı ben biliyorum gel. Gel. Gel kanka.
Huu, altın araba benim oldu.
Kanka. Kanka öl.
Lan sen normal polissin.
Kanka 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 kanka.
Söylemiyorsun. Beni yakalamaya uğraşıyorsun.
Kanka.
Şimdi ben çok güvenli bir yerime gideceğim.
Kanka çıkamıyorum. Kanka kanka. Düşeceğim kanka. Öleceğim öleceğim. Sen be. Sonra sen de ki. Bir şey de.
İyi.
Tamam yardım et tamam.
Lan bu kimin sesi?
Ya bana yardım et.
<gasps> Lan hemen git lan. Hemen git. Git durma kuzdu. Kuzdu. Engelleri çarp. Bir şey olmaz. Biz daha onunla macera yaşayacaksın Yusuf. Yusuf. Sen lan. Aa. Turbo. Gel buraya. Gel. Ah. Arkadaşlar bir de burada el çıkartma var. Alan alsın. Mutlu musun? Ne yapıyorsunuz polis bey? Neyse.
İyi. Hadi ya diğer polislerden kaçayım. Ben de hırsızdım. Polislerden kaçmak için polis gibi giyindim.
O artık yeter mi?
Ne yeter mi?
Yok. Durdurak artık ya videoyu.
Tamam gel lan. <laughs>
Gel gel. Gel in arabadan. Arabadan in. Aa, gel şu gizli şey, hani şu güvenli yer var ya benim gittiğim yer.
Ha, neyse.
Oraya git.
Burası mı?
Hayır hayır güvenli yer.
Ha.
Bak piramitten uçurduk.
Tamam tamam götür.
Ah,
Hak, hukuk, adalet gel lan buraya.
Ya ben bineyim memur bey.
Yok hayır hayır oğlum hayır gel. Tamam gel. Oğlum gel bin artık. Tamam.
Bindim.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Lan.
Memur bey ne yaptınız?
Bekle bu olmadı. Memur Bey'e hem uf denmez. Şunu öldüreyim gel bir.
Uç. Oh, ben bir defa öldüm ya. Arkadaşlar bu arada babam geldi de üzgünüm. Bu arada yine kesmek zorundayım. Çok fazla kişi var bizim evde. Öyle değil mi?
Evet. Hadi yapıyoruz.
Bu arada Özgür Tübe bir ünlü. Ben de bir ünlüyüm artık. Ama yine en küçük ünlülerinden biriyim yani.
Evet biz en küçük. Ama abone olursanız.
Allah Allah razı olsun sizden. Lan olmadım.
Tamam sen sür sen sür.
Memur bey yapamıyorsunuz diye. Memur bey.
Olur. Tamam hadi gidelim. Güzel sür arabayı.
Ben sizden daha iyi sürüyorum.
Oha! Wow.
Oğlum bir altı üstü bir videoyu bitirecektik ya.
Neyse gidelim.
Değil mi?
Neyse gidelim. Haydi bismillah. Lan ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla indim.
Eksik ben.
Ya ama sen iki defa bu.
Ya ben.
İki defa, iki defa, iki defa.
Oğlum ben kendim
Ya gel ayı köyüne gidelim ya.
Tamam.
Ayı köyüne gidelim. Ya dur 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 dur. Arkadaşlar video hoşunuza lan kendimi abi. Neyse. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like ve like atmayı unutmayın. Lan niye gülüyorsun?
Bitti mi?
Neyse evet şimdi bitiriyorum. 3, 2, 1.